Evet, rüzgar dibin, gölünün e, dibine geldik sayın seyirciler. Şu anda e, Çanakkale Ezine'deyiz. Çığırı, Çığırı Dağı hocam burası.
Çığırı Dağı.
Çığırı Dağı'nda kurulmuş bulunan, bulunan e, elektrik üreten rüzgar gölünün bir tanesinin yanındayız. Bu gördüğünüz yerden çok küçük görünüyor ama bakın şimdi dibine geldik. E, dört buçuk metre yarıçapındaymış bu. Kalınlığı. Yüksekliği doksan beş metre mi hocam?
Yüksekliği doksan beş metre.
Allah Allah. Bakın yukarı doğru gidiyor. doksan beş metreymiş yüksekliği. Allah Allah.
doksan beş bir şey.
Allah Allah.
Ya onun şeyi var ya, şimdi birisi aşağı
En üstteki o şey
Şuna bakın ya.
inerken öbürkünü kaldırma kuvveti de
makine
Kaldırıyor. Şöyle yan zaten yan
uyguluyor.
Aynen.
duruyor. Şöyle.
otuz tonmuş.
Bir tane.
Tırla geliyor bak şu.
Ne?
Bu kanatların bir tanesi kırk sekiz metre. Şöyle uzunluğu.
Uzunluğu.
Evet.
Kanatların bir tanesi kırk sekiz metreymiş.
Bu otuz tonmuş bak üstündeki şey.
Bir tanesinin uzunluğu şöyle kırk sekiz metre.
Bu bey epeyce biliyordu bundan şeylerini öğrenmişti.
Evet.
Ben adımladım kurulurken altmış adım geldi.
Evet, şuraya geçelim bakalım beyler. Sizi de çekeceğiz, evet.
Gölgeye mi bak? Gölgesine geçelim. Bak gölgesi ne kadar. Evet. Burası.
Evet.
Arkası Kavak Dağı.
Şu karşı köy İdris hocamın köyü. Yaylacık köyü.
Arkası Kavak Dağı.
Evet,
Askeriyenin radarın olduğu yer.
Evet, şu köy Yaylacık köyü.
şurası Sakardağ mı?
Sakar Dağı biraz daha şöyle Kavak.
Şöyle mi? Buradan görünüyor. Benim köyüm.